Şimdi arkadaşlar bir anlık anda gelen bir his. O kadar çok geride kaldın ki. Hayal gibisin. Sanki kötü bir rüya görmüşüm gibi geldi. Yani böyle bir anda ilişki içinde ayrı olabilirsiniz. Birlikte ama zorlayıcı enerjiler içerisinde olabilirsiniz. Hala ayrı olsanız da bitirememiş olduğunuz, uzatmaları oynayan, bunaltan ilişkiler için bir eril dişil konuşturması yapacağım. Bunu eril için kullanacağım. Bunu da dişil için kullanacağım. Şimdi bu tür olaylarda, bu tür ilişkilerde bize bir aydınlık getirsin, bir şifalandırma getirsin. Yani artık olacaksa olsun, olmayacaksa tamamen bitsin gitsin, tarih olsun. Her iki tarafta kendi içinde şifalanmalarını yaşasın. Alması gereken mesajları alsın. Duyması gerekenleri duysun. Fark etmesi gerekenleri fark etsin. Ve bu açılım bize bir aydınlık, bir şifa getirsin.